Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle bu arkamda duran aracı tanıtmak istiyorum. Geldik yine tamirhaneye.
302'de hava alınmaz. Basarsın santara bir şey.
Evet arkadaşlar, 302'nin motoru tamam. 302'nin motorunu şimdi marş basıyoruz. Az sonra marş basıyoruz. İlk marşımız, bakalım ne olacak. Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle bu arkamda duran aracı tanıtmak istiyorum size. Kendisi Almanya'dan geldi. 1996 model V8 Detroit motorlu bir Amerikan otobüsü. Amerikan karavanı daha doğrusu. Orijinal karavan olarak üretilmiş bir araç. Bu aracın yapım aşamaları, mekanik işlemleri vesairesi, elektrik işlemleri yapılacak bu atölyemizde. Bunun yapım aşamalarını ilerleyen videolarda izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu izlediğiniz videoda 1988 Halkbus'ın ve 1984 model Mybus'ın yapım aşamaları var. Umarım keyif alacağınız bir video izlersiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Instagram'da Hikmet Dayı, YouTube'da da Hikmet Dayı üzerinden beğeni ve abone olmadıysanız abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmazsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Geldik yine tamirhaneye. 88'in dün akşam motoru kondu. Bugün çalışılacak, bugün günlerden cuma. Arabanın sahibi Mehmet de yolda şu an. Yola çıktı geliyor. Motorumuz şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi bir bakalım bakalım. Bunlar tamamı elden geçti. Kataforez oldu bu kasnaklar. Büyük kasnakta bunu yaptırmadım. Bunlar arabanın üzerinde, motorun üzerinde değil çünkü. Bunları yaptırmadım. Fakat gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Kompresörümüz yeni. Pompamızın bakımları yapıldı. Bütün rekorlar, borular değişti. Yenilendi. Kompresörün borusu takılacak buraya. Değişmeyen, yenilenmeyen hortumu kalmadı. Webastosu yapıldı. Yapılıyor daha doğrusu. Beyni yok. Beyin bulunacak şimdi. Boyanıyor. Ondan sonra marşa basacağız Allah'ın izniyle. Bugün bu çalışacak. Olayımız bu. Anahtarımız orada. Akülerimizi getirdik. Santrafişim geldi. Arabanın aküleri çalmasınlar diye şey yapmıştık. Webasto'nun santrafişini aldım elektrikçi Mehmet arkadaşımızdan. O beyni bakımını yapıyor. Beyni değiştirecek. Bir tane akümüz burada. Her şey hazır aşağı yukarı. Şunu kapatalım. Bakalım bakalım otobüsümüz güzel oluyor mu? <laughs>
Abi.
302'de hava alınmaz. Basarsın santara bir şey temizler atar havayı.
Değil mi?
Normal hava alma yeri yok ki bu araba.
Yoktur yani.
Yok. Biz de öyle biliyoruz.
Evet, doğru söylüyor.
Tabii. 302'nin sadece mazotun havası alınır.
Evet, onu almasan olmaz zaten.
Mazot, evet.
Eyvallah.
Onun mazotu
Mazotun havası alınır mı derken mazotun havası alınır ama
Hepsini de aynı.
ha, evet.
302'nin şeyi alınmaz değil mi Süleyman abi?
Alınmaz. Direksiyon havası alınmaz.
Aynen.
Yağı doldurursun buradan.
Bir sağ yaparız, bir sol yaparız, atar havayı.
Aynen.
Dayım bu arabayı yürüttü getirdi ya su şehrinden.
Vallahi güzel de geldik be. Arabada. Akü var, araba şarj etmiyor.
Abi.
Şeye geldik, Ankara'ya kadar doğru geldim. Hava karardı. Farları yakınca aküler başladı düşmeye.
Daha.
Ne Ankara'sı pardon. Yozgat'a kadar.
Yozgat.
Yozgat'ta çektim arabayı bayıra. Bayır ama arabanın dedim havası düşmezse en kötü ihtimalle vurdururuz düşmezse. Ya dedim takla yapar.
Abi Hikmet'te bir 302 vardı. Arkasında yazıyordu Mekke Medine diye. Bir arkadaş diyordu bu Hikmet Sungur'da bir araba var.
He?
Koltuk değneklerinden biliyor musun?
Burası piçi bu.
Piçbo vardı rahmetli.
Evet.
Koltuk değnekleriyle gidip geliyor fabrikaya diyor. Yazmış bu arabanın arkasına. Mekke Medine.
Fırlatma ya.
Frene burada basıyordun öbür tarafta duruyor Hikmet.
Ama
Sonra ben güçlendirici falan yap dedim.
97'de toplattım arabayı, sen biliyor musun 97'de?
Bilmez olur muyum?
O arabayı 7000 liraya Ankara'ya verdim ben. 82'leri 5000 lira yaptı da 5 lira, 5,5 lira, 82 83'ler.
İbo Gül'ün topladığı arabayı demiyorsun sen.
Ben 74'e sattım. He?
İbrahim Gül'ün topladığı 74 biliyorum.
He, he, 74. O arabayı 7000 liraya satmıştım o zaman ama araba çok güzeldi ya.
Beyaz arabayı diyorsun.
Ya. Acayip güzel olmuştu o araba. Hala da şeyim, o arabayı bulsam hala şey yaparım. O araba da galvanizli komple.
Dayım sarılara bittim ya. Vallahi bittim ya.
Abi göstersin ya, güzel olmuş değil mi?
Çok güzel oldu ya.
Evet.
Baksana şimdi şunlar falan da bağlanınca, bütün kayış mayış olunca.
Evet. Kayışlar gel.
Abi bunlar farlar.
Evet, tatlı şey.
Bura şıkır şıkır, evet evet.
İşte bunların meraklı ama silmek
Polise abi.
Şerbet bitti, tatlı
lazım.
Bunu sileriz
başladı.
Şerbet bitti abi, tatlı.
abi, bizim işimiz o.
Tabii.
Diş macununu buna koyacağız abi.
Diş macunu, pasta her şeyle olur
A babam ne babam.
Evet.
yani.
Süleyman abi amma güzel motor ayarlamışsın ya.
Aa.
Ha.
Maşallah de.
Yok lan bir şey olmaz. Demirin maşallah olmaz. Boş ver.
Değil mi?
İnsana maşallah. Demirin ne maşallah olur.
Şu camımız, ikinci camımızın arkasını 3 metre. Oo süper dayı. 3.20. Aynen. Tamam bomba. Sonra dayı bak. Şu arkadaşı ben şuradan kapatıyorum, tamam mı? Şuradan. Şöyle.
Tamam.
Bura şöyle geliyor, kenardan bombeli dönüyor şöyle, tamam mı?
Tamam.
Yatak başlığı oluyor burada böyle. Tamam mı?
Tamam.
Şu araya da bir ışıklı bir yazı yazacağım işte. Blue Angel bilmem ne. Gece çaktım mı arkadan yanacak böyle, <laughs> tamam mı?
Tamam. Tamam, anladım. Anladım.
Şu camları da şey yapacağım. Reflektif, dışarıdan hani gündüz bakınca görünmeyecek. Işık yanınca arkasını gösterecek.
Anladım. Tamam.
Ondan sonra benim yatak burada zaten, şurası.
Tamam mı?
Tamam.
Burada dediğim gibi döndü ya.
Burası yatak başı ama yatak başı.
Şuraya yatak başı bir şeyler koyarım ben. O önemli değil.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam.
Ondan sonra yok, yatağı aynen böyle koyuyorum dayı.
Yatağı böyle koyuyorsun. Tamam. Ama yatağı bu sefer böyle koyduğun zaman yan taraflarda geçmelik yerler oluyor.
Bak şura kalıyor işte, 40 santim kalıyor.
Kalıyor. Evet.
Bak bizim sen 2.40 mı demiştik sen?
Bu kapıyı ne yapıyoruz?
O kapı iptal abi. Bak abi şuradan tutalım.
Bir dakika geri çek biraz.
230'muş dayıcım.
230.
160 yatağa çık, 70 santim kaldı.
Evet. 35 35 iki tane yeter.
35-35 sağdan soldan boşluk. Yeter, ne olacak şöyle. Zaten benim yana girmeye ihtiyacım yok çok.
Aynen. Tabii tabii.
Atlayacağım üstüne. Şurada iki tane şeyim var.
Şu kapıyı peki iptal edeceğiz de böyle kapatacağız mı yoksa kapı kalıp
Full normal şu cam şu camdan olacak abi. Şunun aynısı olacak.
Ha.
Yani şuranın aynı görüntüsü olacak.
Tamam.
Yani şu kısa ya şu şey cam.
Tamam.
Bu cam tam oraya göre.
Anladım.
Yani gerisi paralel bunun zaten. Burayı iptal edince şurada bize bagaj yeri çıkıyor. Bak şurası bagaj yeri oluyor abi. Şu merdiven boşluğu bize bir dolap çıkıyor. Şuradaki dolap
Tabii canım şurası da bak bu da boş. Bak.
bu boşa çıkıyor işte.
Tabii. Bilmiyorum şimdi şu an bağlı mı?
Yok açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor. Yok.
Açılmıyor bir de bu da.
Ya bu merdiveni iptal ediyor.
Şey. Tabii.
Şuraya kadar bak ayağını bastığın yerden şurası bize dolap kalıyor.
Evet. Komple dolap oluyor.
Ben bu dolabı ne yapıyorum biliyor musun? Bu dolabı şey yapıyorum. Akü dolabı bizim. Güneş enerjilerinin akülerini harcıyorum.
O zaman alttaki kapak yapıyorsun.
Yapacağız.
Tamam.
Havalandırma için.
Tamam.
Anladın? Onu yapacağız.
Havalandırma için değil, hem aküleri hem tesisatı vesaire oraya koyacaksınız o zaman.
Oraya koyacağım ama dışarıdan eriştirmeyeceğim orada.
Yine kapak bu olsun.
Ya da kapak yaparız, kilidini içeriden koyarız.
Kilidini içeriden koyarsın. Ha, öyle olur yani.
Ha, kilidini içeriden koyarım. Hani dışarıdan açmasın, açamasın diye.
Öyle olur. Evet, aynen.
Ondan sonra şurada iki tane şey geliyor. Komodin dolap geliyor. Yani şey, elbise dolabı geliyor. Yani bizim yatak odasının dolapları geliyor bunun üzerine.
Hı.
Şuraya.
Tamam.
Bunu gizliyorum hem alttan. Görünmüyor artık şey.
Tamam.
Burada dolap var. Ondan sonra şurada şeyim var.
Sinemayı
Banyom var. Burada tuvalet var. Yaslanıyor koltuğa. Bunun karşısında da bizim kızlara ikili şey.
10 lokma sakız
Ranza.
Bir tanesi yerde ranzası şurada.
ucuna.
Tamam.
Bu aşağı iniyor ya.
Tamam.
Şey pardon, bu aşağı inmiyor. Şurada bir tane ranza var. 70 santim üstüne şuraya bir ranza daha. Şöyle. Şu kadar. O kadar. Geri kalan mutfak, dolap.
Anladım.
Şuradaki şeyler dönüyor şöyle yuvarlak dönüyor bak. Bizim koltuk bitiyor ya şurada.
Hı?
Burada şöyle kavisli dönüyor. Burada da şöyle kavisli dönüyor şeyimiz, dolabımız.
Evet.
Yani şık bir görüntü yani. Benim şimdi iki kız var ya, bir de biz varız ya.
Hı. Evet.
Biz orada yatıyoruz, çocuklar burada yatıyor.
Kızlar orada. Evet.
Kayınvalide, kayınpeder gelirse benim şu dolabı ellemiyorum ya.
Hı.
Dolabın yüksekliği yetiyor ya.
Hı.
Bu dolabı ben yatak yapıyorum aşağısı.
Hı. Anladım.
Şu karşısındaki dolaba da ellemiyorum şu yüksekliğe biliyorsun. Oraya da işte piknik masası, sandalyesi bilmem ne, yani acil koyduğun her şeyi oraya koyuyorsun.
Yapmak istiyorum biliyor musun? Seninle konuşurken şurada bir tane şarjda şu onları böyle bir açı vereyim. Şunları. Bir bakayım şunların profillerine.
Vallahi iyi olur. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Pırıl oğlu pırıl çıkacak. O yüzden diyorum bak, kaportacı bu arabayı çürük zannetmesin. Bu arabanın çürük olan tek yeri var.
Şimdi evet.
Sacları ve köşe şeyleri. O kadar.
Şaşlarında aslında bir şey yok. Ben şurada küçük bir ara alayım. Hemen şarjı alıp geliyorum. Şurada bir tane kapak sökeceğim. İçindeki profilleri hep birlikte göreceğiz.
Bak bunları normalde şehirler arası otobüsler çok kullanıcı.
Bak.
Bunlar hep silinir. Pırıl pırıl parlar.
Evet.
Bak bu orijinal duruyor. Bak fabrikadan çıktığı gibi hiçbir şey silinmemiş. Görüyor musun şu düzgünlüğü? Bak şu kalorifer, bak konsolun şeyine bak.
Konsolun şahane hakikaten.
Güzelliğine bak. Olduğu gibi duruyor.
Evet.
Hiçbir leke, çizik, hiçbir şey yok. Bak şuraya bak.
Çatlağın dahi yok yani.
Olduğu gibi duruyor.
Evet.
Bak burada yapan markayı şu Kormas ben hatırlarım. Daha sonra V6'larda işte 302S turbolarda bunu hep bu firma yaptı. Bak şunları görüyor musun daha? Pırıl pırıl duruyor. Bak şunlar çok örselenirdi.
Evet.
Açarken kapatırken buralar hep çizilirdi bak. Bunda hiç çizik yok. Bu orijinal duruyor. Şu radyo bilmem şey muhabbeti bu işte ne anons yapma şeysi ne zımbırtısı. Orijinal duruyor. Şu güneşlik yani bulman neredeyse imkansız ya, böyle bu orijinal güneşlik falan bulman imkansız.
Konsolun samimi söylüyorum çok iyi.
Şunlar bir şey değil. Bunların hazırı da var.
Evet.
Tamiri de olur, perdeleri de değişir, her şey olur. Bunlar çok kolay. Tavan bak millet gördü, şu tavanı görüyor musun? Tavan döşemesi bunun orijinal. Hiç şey yok. Yani kullanayım desem kullanırım yani.
Evet.
Bak bir de şu turbo fanlı. Bu turbo fanları bulmak artık piyasada bunlar yok. Bu açılır kapanır. Bu ne yapardı? Sen şimdi yaşın genç bilmez. Bunu açarsın. Burada turbo fan çalıştığı zaman içerideki bütün sigara dumanı, o zaman sigara içilirdi otobüslerde.
Evet.
Acayip güçlü çeker. Çok güçlü şeyi çekiyor bu.
Bu motora bağlı tabii ki.
Ya orada şey var. Solda onun kumandaları var. 3 tane bu. 3 tane de orada düğme var.
Aha.
Hangi tarafı açmak istiyorsa ona basar bu çalışır hemen çak çeker bitirir.
Şahane.
Bunları bak pas yok bunlarda. Pas pas. Bunda pas varsa tavanda profillerde pas vardır.
Evet.
Bak bu daha orijinal duruyor. Orijinal rengiyle duruyor. Sadece islenmiş görüyor musun?
Evet.
Bak şunları böyle göremez. Bunlar sararır, lambalar bunları eritir bilmem ne yapar falan filan. Şu hoparlörler çok orijinaldir. Yani fabrikadan çıktığı gibi. Şu. Bak mesela bu kapak o zamanın şeyleri. Bunu böyle dikine açtığın zaman, yani arkayı kapatıp önü açtığın zaman bütün rüzgar içeriye gelirdi. Bazısı öyle severdi. Bazısı da çok rüzgar oluyor işte yaşlılar falan çok itiraz ederlerdi.
Evet.
O zaman bir tarafını kapatsın, yan da açabilirsin bunu. Bu tarafı yana da açabilirsin.
Dört tarafı açılabiliyor değil mi?
Önü kapatıp arkayı da açabilirsin. İkisini birden de açabilirsin. Yani bu çok fonksiyonu düşünülmüş. Bak bunların kenarlarında çürük yok. Bunlar orijinal olduğu gibi duruyor.
Şu an güncel tavan camlarında iki taraflı. Ya önden ya arkadan açıyorsun.
Ya öyle açacaksın tabii. Evet abi ölçülerimiz doğruymuş. Çok mutlu oldum ben.
Tamam abi. Daha da mutlu, bizi en çok mutlu eden ölçüler değil de benim şu şeyler taş yönleri.
<laughs> Taş yünleri. Dayım sende de var bak. Bu en kısa zamanda onu kontrol et.
Ben şimdi
Hatta oradan kontrol etme.
Şundan kontrol et. Şuradan yukarıdan bir yerden kontrol.
Yukarıda mı?
Yukarıda varsa orada da vardır.
Olabilir. Olabilir.
Dayı onu diyordum ya. Şu kadar orijinal kalan düğme kaldı mı ya?
Evet.
Şunlara baksana ya.
Evet. Çok güzel.
Şuraya baksana ya. Şuna bak ya.
Sadece şu düğmeleri var ya, havalı kapı düğmeleri. Mesela burada tamam bunları kullanıyorduk da.
Ya bunları iptal edeceğiz.
Bunları iptal edeceğiz. Buraya bir tane koyacağız.
Buraya şu bizim esas yeşil vardı ya.
Tek tek koyacağız.
Tek koyacağız evet.
Tek koyacağız.
Dayım.
Tek koyacağız. Webasto düğmeleri var.
Şunun üzerinde çalışacağız. Burayı bir dashboard'u çalışacağız.
Çalışır inşallah. Evet. Ne renk yapacağız?
Abi bu şuraya deri geçeceğim. Deri veya süet gibi bir şey geçeceğim.
Nerede deri yapayım bak şimdi.
Ama şunu diyorum şey yapalım. Ya maun yapalım ya şey yapalım. Karbon.
Bir yerde kemik direksiyon var. Fakat alamıyorum ben onu.
Niye? Satmıyor mu?
Satmıyor. Dedim ki bak kendime aldım. Yani bunu senin arabayı söylemedim. İlk baştan senin için satın alacaktım. Ben satmıyorum. Ben vermem dedim. Dedim ya kendi arabam var. Benim arabam var. Ben de aldım. 84 aldım. Ben dedi vermem dedi. 15 senede beri bende bu dedi. Ama dedi ben dedi görmeden de alırsan al. Ben de onu böyle bir şey yapabilir miyim?
Yok canım, hırsız mıyız biz?
Tamam mı? Ondan sonra ne oldu?
<laughs> Yani.
Şimdi bir arkadaş var, ben dedi alırım onu sana. O da kemik rengi bir direksiyon.
Olsun.
He. Tamam mı? Şurada bir çatlağı var. Bunu diyorum ben takarsam eğer ben torpidomu kendi adıma konuşuyorum. Bu arabayı zaten kahverengi tonlarında yapacağım ben.
Kemik yapacağız o zaman.
Bu dashboard'u da sütlü kahverengilerine yapacağım.
Bizim burada vidamız olmayacak abi.
Ve bunları da krem rengi boyatacağım. Şunlar krem rengi olacak yani.
Bunlara hiç uğraşma. Ben sana krem rengini bulurum.
Yapacağım onları. Krem rengi olacak onlar.
Bak. Bir biletle Tahran'a gitmemize bakar. Her gün Tahran'a uçuş var.
Almıyorlarmış. Geçen kayınpeder gidemediler onlar.
Niye?
Aşı dalgasında herhalde.
Niye? Ha, muhtemelen öyledir. Önemli değil, o aşarız onu. Tahran'a her gün uçuş var. Uçacağız Tahran'a, hemen yedek parçacıya bu arabaların hani Alman kasa olan, balina kasa olanları hala çalışıyor orada.
Evet. Çalışıyor.
Direksiyonu da var, kemik düğmeleri de var. Ne ararsan var. Tamponu da var.
Evet.
Atacağız, getireceğiz.
Bir Tahran'a gitmemiz lazım.
Aynen.
Evet.
İkisi benim, ikisi senin, ikisi de yedek dursun.
Allah razı olsun.
Kime ihtiyacı olursa. Ben şunları merak ediyorum. Bunlar zaten orijinal, bunları çözeriz.
Onları çıkartacağız.
Şunlarda sıkıntı yok. Bunları parlatırız.
Yok.
Şunların fitilleri değişiyor zaten.
Parladı mı? Aynen.
Şu da keza aynı. Biz tampon sıkıntımız var, onu da çözeriz. Şunu da dayı şeye uzatacağız. Kapımız şey oluyor ya, Murat öyle yapmış mesela.
Tabii canım, uzatacağız onu.
Kendi.
Janta dikecek.
Bunu buraya uzatacağız.
Tabii tabii oraya kadar. Burada da böyle bir tane Esra'nınki gibi bir tane dolap oldu.
Aynen öyle abi.
Murat Usta kolay gelsin.
Bu nasıl bir araba derler, beyaz uçuyor.
Sağ ol abim, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Bu tuşlanacak yerler her yere geçecek onu.
Onları rötuşlarız ya.
Güçlenecek.
Olacak bu kadar.
VS'de görüyorsun değil mi?
Televizyon.
Bak yazıları da aynı yere getirdi bak.
Dayıcım bunlar altın kaplama değil mi? 8 ayar mıydı?
Aynen.
Kaç ayar yaptı? 4 ayar mı?
Yapacağız onu.
8 ayar mı?
Ana ben gördüm onu.
8 ayar.
12 ayarı çok para istiyor.
Şunları biraz ayarını kaçırdık abi. Bunlar 14'e falan geldi.
Aynen.
Biraz fazla olmuş onlar.
Şunlar 14, bunlar 8 olması lazım. Öyle biliyorum ben.
Aynen.
Vallahi 70 bin lira, doğru söylüyorsun. Kapalı çarşıda tanıdık arkadaş vardı. Sağ olsun o bize biraz şey yaptı. Altında düşmüştü o ara. 483'ten aldık.
Evet arkadaşlar, 302'nin motoru tamam. 302'nin motorunu şimdi marş basıyoruz. Az sonra marş basıyoruz. İlk marşımız bakalım ne olacak. Hazır mıyız arkadaşlar?
2 dakika içinde abi.
O zaman batsın bu dünya diyoruz.
Aynen öyle, batsın abi.
Hadi.
Ver, ver coşkuyu.
Tamam, ben gaza basıyorum. Gaz verin ben.
Bırak baba, bırak bırak sen.
Akülerimiz biraz zayıf. Evet arkadaşlar.
Dayı bu araba buradan çıkmadan önce geleceksin, yağını yaptıracak, bir daha açacağız, atacağız.
Değiştiriyoruz. Hadi hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 88'in hayırlısıyla motorumuzu çalıştırdık. Emeği geçenlere herkese teşekkür ederim. Murat Usta, Sinan Usta ve Ahmet Usta. Aynı zamanda tamirci Süleyman Usta. Hepsinin emeği var burada. Güzel bir motor oldu. Sıfır oldu. Uzun yıllar Mehmet kardeşimiz uzun yıllar kullanmasını dilerim. Çok güzel bir motor oldu. Daha küçük ayarları da olacak. Ayarlar olduktan sonra egzoz da değişecek. Egzoz değiştikten sonra o zaman sesi dinleyeceksiniz, bakalım nasıl olacak. Görüşürüz. Evet, herkese merhaba. Bugün günlerden Perşembe. Hani bizde bir tabir vardır. İki ayın perşembesi diye, böyle birbirine girdiği zaman iki ayın çarşambası mı oluyor ya? Ama bugün perşembe olduğu için ben perşembe uyarladım onu. Bugün niye öyle söyledim? Bugün hem 88 Halkbus'un mekanik işlemleri bitti. Karoseriye başlanması gerekiyor. Yani mekanikçiden almam gerekiyor. İkincisi de İtalya'dan gelen Anil Ulucan'ın İtalya'dan gelen karavanı boyada işi bitti. Bir aydan beri sağ olsun Topçu abimiz salladı salladı. En son bugün işi bitmiş. Bugün kaportaya geçecek araba. Yani hem 88'in hem İtalya'nın yerlerini değiştirmesi gerekiyor. O yüzden şimdi ilk baştan 88'e gidiyoruz. Otobüs biraz yer kaplıyor orada. Otobüsü alıp Murat kardeşimin atölyesine götüreceğim. Orada ustalarla görüşüp bir fiyat değerlendirmesi yapacağız. Onu hallettikten sonra tekrar Topçu abinin oraya gelip, Topçu Usta'nın oraya gelip İtalyan karavanımızı alıp kaportacıya geçireceğim. İşler devam ediyor. Dün akşam İstanbul'dan geldim. Açıkçası biraz yol yorgunluğu var. Sabah erken kalktım. Aslında İstanbul yakın ama herhalde yaşlanıyoruz ya. Biraz da fazla yordum 2 gün önce kendimi. Aracın benim Maybach'ın 84'ümün şeyleri vardı. Koltuklarını söktüm, camlarını söktüm, tabanlarını söktüm, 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 söktüm. Ben de işe kaptırdım mı kendimi unutuyorum bazen. Fazla yormuşum herhalde kendimi. O yorgunluk hala devam ediyor. Bakacağız bakalım. Allah sağlık versin. Gerisi kolay. İşler yetişir arkadaşlar. Gidelim görelim bakalım neler olmuş. Otobüsümüzü çalıştıralım, 88'imizi. Ondan şöyle keyifli, güzel bir kısa bir tur yapalım. Test yapalım. Test yaptıktan sonra da arabayı bırakalım yerine. Görüşürüz. Bye. Evet, aracı tamircisinin oradan çıkarttım. Fakat debriyajdan ayağımı kaldırınca ince bir ses var. Test yapılmadı bu arabaya. Sinan Usta burada olmadığı için test yapmadık ama hoşuma gitmeyen bir ses var yani debriyajla alakalı. O yüzden şeyi çağırdım. Sinan Usta'yı çağırdım. Şimdi bir test sürüşü yapıp oradaki sesi bir duyacağız bakalım. Neden geliyor? Evet, herkese merhaba. 88'imizi aldık. Tamir Sinan'ın oradan çıkarttık. Şimdi karoseri yapılmak için bir süre bekleyecek bu araç. O yüzden yeni yuvasına götürüyoruz arabayı. Arabada küçük bir sürtme sesi var. Arkada sanırım... Ay dur. Sanırım kampanalar kampana saçları sürtüyor. Arabada hareket halindeyken bir tıslama sesi var. Onu da halledeceğiz. Yola çıktık, gidiyoruz. Arabamız güzel şu an.
Evet arkadaşlar. Kardeşlerimi getirdim.
Hoş geldin Hikmet dayı.
80. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Biraz uğraştırdık sizi ama.
Sıkıntı yok.
Evet. İkisini birden yuvaya getirdik bakalım. Ustalarla bir görüşeceğiz. Ne olacak ne bitecek ona göre durum değerlendirmesi yaparız. Herkese hayırlı günler olsun abiler. Evet arkadaşlar, Sabahattin Usta ile Hasan Usta arabaya bakıyorlar. Bakalım burada da bir yuvada yapabilecek miyiz bu arabayı? Bu araba komple saçlanacak biliyorsunuz. Saçlandıktan sonra da uzun yıllar yollarda olması için elimizden geleni yapacağız. Benim 84'üm burada, 88'im burada. İşler yoluna girecek inşallah. Bugün günlerden 5 Ekim Salı. Araçlarımızın yanına geldik. Şimdi arabaların yerini değiştirmem gerekiyor. Herhalde bugün ya da yarın bunun şeyini, detaylı şeylerine girmemiz gerekiyor. Evet, aşağı yukarı bir haftadan beri çalıştırmadım arabamı. Bir çalıştıralım bakalım. Ses duyacaksınız bakalım. Şöyle bir yapalım. Ya da böyle yapalım. Camlar yok nasıl olsa. Evet, araba stop etti. Sanırım hava yapmış. Bir havasını aldık buradan. 302'lerin bilmeyenler için söyleyeyim de. Burada 302 kullanıcı arkadaşlarımız vardır. Mazot pompası biraz karanlık ama şu üst köşesinde, sağ üst köşesinde 10'luk bir tane somun var. Civata var. Onu gevşetiyorsunuz. Rekor daha doğrusu. Onu gevşettiğiniz zaman havasını alabiliyorsunuz. Bakalım şimdi tekrar deneyelim. Ne alemdeyiz? Havasını alabilmişik mi? Mazotu var gibi görünüyor arabanın. Bakalım bakalım. İlginç. Bir daha. Evet. Sanırım attı havasını. Bana hava yapıyor. Aklı sıra bana hava yapıyor. Havan kime güzelim? Alırım havanı. Dikkat et.
Evet. Şimdi geçen günden kalanları söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben buraları söktüm. Burada çürükler var. Yani bunların açılması gerekiyor. Bunların tamamen temizlenmesi gerekiyor. Şunlar değişecek, bu saçlar değişecek. Bu saçlar değişecek. Şu davlumbazın uçları temizlenecek, şuraları. Buraları paslanmalar başlamış. Fakat şurada çürümeler var. Bu profiller değişecek. Bu saç değişecek. Burada bu şekilde, aynı şekilde. Burada ve burada 4 tane davlumbazda işimiz var. Onlarla alakalı ne yapabiliriz göreceğiz yani. Şuraya bir işaret koyalım. Bu arkadaş şeyi doldururken, havayı doldururken biraz böyle, evet, yavaş yavaş havası doluyor. Güzelim ya. Sesin güzel. Evet, aracımızı çalıştırdık fakat şurada kuru hava kullanan arkadaşların bilmesi gereken, unutmaması gereken, çok dikkat etmesi gereken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Havası dolsun da aşağıda biraz hava alalım. Eğer el frenini kurulu vaziyette bırakmamışsak araç havayı doldurduktan sonra otomatikman el freni kendisi salacaktır. Dolayısıyla buradan rampadan aşağıya kendi kendine yol alacak. Dolayısıyla geçenlerde İzmir'de böyle bir şey yaşandı en son. Daha önce başka arkadaşlarımızın da başına geldi. Kullanan arkadaşlarımın çoğu biliyordur fakat bu aracı yeni başlayanlar için söylüyorum. Uyarmak istiyorum. Kuru havalar çok tehlikelidir. Şöyle izah edeyim ben size. Araba şu an hava 6'ya geldi. Ben denemek için frene basmıyorum. El frenini salıyorum. El freni saldım şu an. Frene basmıyorum. Gaz vereceğim arabaya, havası olsun diye. Bakın ne olacak şimdi. Yani hava dolduğu zaman ne gibi şeyler başımıza geleceğini görmenizi istiyorum.
A few moments later.
Evet, araba gitmeye başladı, gördünüz mü? Evet, yavaş yavaş kendi kendine akmaya başladı. Çünkü el freni saldı bu araba kendi kendine. Ben şu an frene basıp durduruyorum arabayı. Yani burada bir tehlike var arkadaşlar. El freni salık vaziyette bıraktığınız zaman araba tahliye yaptığı zaman ne oluyor? Tüpleri dolduruyor. Bakın şimdi tahliye yaptı. Alt tahliye. Araba kendi kendine gidiyor ve siz araçta değilsiniz. Geçtiğimiz haftalarda bir tane V8 aynı şekilde aracı çalıştırmışlar. Arabanın el freni böyle çekili değilmiş. Böyle çekili değilmiş. Yukarıdaymış. Araba havayı doldurduktan sonra geri geri, Allah'tan kimseye bir şey olmamış. Araba paramparça oldu ve çok özel bir arabaydı. O arabanın hangi araba olduğunu söylemeyeyim ben şimdi. Bilenler biliyordur. Dolayısıyla bu arabaları kullanırken bu el frenine arkadaşlar dikkat edin. Arabayı çalıştırdığınız zaman mutlaka ve mutlaka kurulu olduğuna dikkat edin. Herkese kazasız belasız iyi sürüşler. Evet arkadaşlar, gün itibariyle çalışmaya başladık. Dolap kapakları içeriden kilitli kaldığı için bunları şey yapıyorlar. Hasan ustalar. Camlarını zaten biliyorsunuz sökmüştük bu arabanın. Yarın itibariyle Halkbus'ta söküme başlanacak. Sabahattin abiyle Hasan abi, Hasan Ustam kilitleri açmaya çalışıyorlar. Bunlar uzun zamandan beri kilitli kalmış. Bu tarafın dolabını söktük. Ben şimdi ön panjuru sökmeye çalışıyorum. Şu ön tarafı sökmeye çalışıyorum. Bu tarafın dolapları çıktı. Bu dolaplar çıktı. Hepsi burada. Arabamız yavaş yavaş geliyor. Hoş geldin, hoş geldin. Evet arkadaşlar, bu aracımız da geldi. Bakalım anlaşabilirsek burada araba revizyona girecek.